Herkese merhaba arkadaşlar, adım Hakan Güler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Doors arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar güncelleme arkadaşlar diyoruz arkadaşlar. Doors'a yeni gelen güncelleme geldi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar, uzatmadan başlıyorum. Evet arkadaşlar, bak burada arkadaşlar şeyde falan vardı arkadaşlar, bende gözükmüyor ya. Kredi elevatör anası mı devam vardı ama bende ne gözükmüyor arkadaşlar. Ne bileyim arkadaşlar, sizde gözüküyor mu arkadaşlar? Yorumlara falan yazın arkadaşlar. Oyun aslında arkadaşlar böyle direkt karşıma çıktı. Kredi elevatör arkadaşlar. Bunun devamı neden yok arkadaşlar? Ne bileyim arkadaşlar, bir sorun mu oldu arkadaşlar dostlar arkadaşlar? Ben de, ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şunu arkadaşlar yeni çıktı. Arkadaşlar bunlara bak katılabiliyoruz. Burada bir sürü modlar falan var arkadaşlar. Bunda bir sürü modlar yok. Normalde bu açık olması lazım. Ama ne bu çıkmıyor? Dur bir oyuna başlayayım bakalım. Bir tanesine başladım. Bakalım. Bakalım ne olacak bilmiyorum, merak ettim arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Ne yapmam lazım ki benim ya? O şey çıkması lazım normalde ama arkadaşlar. Ben bunu güncelledim ama niye çıkmadı? Tamam. Üç, iki kişi herhalde. Ben bunu güncelledim eminim ben. Niye çıkmadı anlamadım. Ne bileyim, böyle şey olmazdı normalde ama. Anahtar aldım. Anahtar ama gerek kalmadı. Aa, şimdi bir sürü arkadaşlar mod yapabiliyorduk. O kredi elevatör arkadaşlar. Ona devam neden yok bilmiyorum arkadaşlar. Ne bileyim. Neden yok bunun devamı ya? Anahtar yok değil mi? Anahtar olmadan kapıyı açamıyoruz. Ama normalde ona şey yapmam lazım. Ne yapmam lazım? Param bitti zaten acaba. Dur lan. Para bittirip mi açmam lazım? Dur lan. Oyun, oyunu bir kazanayım bakalım da bilmiyorum. Aa, dolap varmış şimdi. Acaba oyunu kazanınca mı açılıyor ya? Dur bir dakika, benim param yok acaba açma için. Ama normal açılması lazım ya. Dur bakalım. Oyunu bitireyim arkadaşlar, ne olacak? Aa, ona bakmayacağız.
Amanın tam buradaymış. Yok, şu kapı gitti herhalde. Anahtarımızı istiyorlar. Anahtar nerede abi? Anahtar yok lan. Ay pis geldi gene. Bu pis her zaman çıkıyor karşıma. Aa, anahtar bulacağız. on numara anahtar yok abi. Bu on numara anahtarı nerede? Ya bakalım. Belki bulabilecek miyiz? Aa, burada yok ki zaten. Ne çıkacak bu ya? Nerede lan bu? Anahtarı buldu mu lan bu? Ne ses yerinde yok? Tek mi kaldım ben burada? Yok, anahtar yok abi. Hadi be, elektrik gelsin çabuk ya. Her taraf karanlık ama. Yani her tarafa baktım, anahtar neden yok? Yok, ipucu gösteriyor. Buna bak, anahtarı kimse almamış. Tek ben alıyorum. Ben gidiyorum vallahi, bas oldu, ben gidiyorum. Hadi bak. Abi anahtarı da bulacağız. Nerede bu anahtar be? Anahtar yok lan. Ha? Anahtar yok. Anahtar nerede? Aa, o da bak gene gelmedi. Bak ben gidiyorum. Ne zaman gelecek acaba orada? Ben bir de onu bitireyim şimdi. Gene geliyor bak. O şimdi arkada geberir herhalde. Geliyor mu? Ama bence arkada gebermiştir. Bayağı arkamda kaldı o. Ne bileyim. Kendini mi öldürdü acaba? Ne bileyim ya. Arkamdan gelmiyor herhalde. Aa, oyunda çıkmışlar. Yani ben tek kaldım ya. Allah böyle deme. Ama gene de onu bitiririz. Ama bir dakika. Ama lan ön spin attı. Ama dünya yok lan. Bak işte gördünüz mü arkadaşlar bak. Bir gene bir sorun da burada karşılıyor. Ama bu dosta bir şey var ya. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, dünya gitmiş. Bu dosta bir şey var. Bu dostu gene tekrardan güncelleme gelsin. Sorun var arası. Bu da gene sorunlara falan var.
Bu böyle olmuyor. Ama gene arkadaşlar sıkıntı falan var. Dostlar arkadaşlar. Gene geliyor bak, geliyor mu? Rus geliyor mu? Aa, dur şimdi en son kapı orada. Bir de şurada kapı var. Ama neden ya? Geliyor mu? Gelişi. Oha, gelişi bile anda döndü. Canlanmayacağım bana ne. Şu oyunu bir de sıkıntı mı oluyor? Ne bileyim. Bakalım. Yok. Ama neden bu yok? Burada neden çıkmıyor ya? Allah Allah. Tamam, bir oynayalım. O zaman para toplamaya gerek yok ama arkadaşlar oyunda sıkıntı var diyelim. Oyunda sıkıntı var arkadaşlar. Bunun nedeni arkadaşlar yorum, yorumlara yazın lütfen. Vallahi ben de arkadaşlar oynayacağım bakalım. Zorluk değerini sağlamıştım da. Bunun hakikaten neden ya? Ne bileyim ben. Ne bileyim ben ya. Hiç böyle değildi vallahi. Aç kapıyı. Onda bir sürü modlar falan vardı ama yine de ondan çıkmıyor. Neden çıkmıyor anlaş değilim. Anlaşıldı. Bir şey biliyorsanız lütfen yorumlara yazalım. Ben bilmiyorum. Keşke ben de bilsem ama. Ne böyle ama anlaş değilim ya. Dur bakalım şimdi anahtar var mı lan? Anahtar bulun. Anahtar değil lan, şalter bulacağız. <laughs> Anahtar diyorum ya. Anahtar nerede çıktı? Ama oraya gidemem ben ya. Ben mi gitsem? Siz gidene kadar ben buradan giderim ya.
Daha ben gittim vallahi ama. Daha ben giderim. Siz de oradayken ben şalteri açtım bak. Ben çoktan gidiyorum ha. Ana oda ne yapıyor lan orada? Pis. Lan ne yapıyorsun? Geçsene, kapıyı açtık ya. Bunda ne bekliyor sap gibi? On kapı. Karşıda olmaz. Onlar bayağı arkada. Ona gene öldü. Bence bana gel. Ben de direkt gidelim buradan. Ha mı? Direkt bana gelin la. Oo bayağı arkada kaldı onlar. Onda çıkmışlar mıdır lan? Onlar çıkmamışlar. Aa. Onlar ne geri gidiyor lan? Onlar ne geri gidiyor? Allah Allah. Ne yapıyorlar onlar? Ne yapıyorlar ne bileyim ben. Ben oyunu bitirmek istiyorum o kadar. Merhaba, selamünaleyküm. Aa, buraya baktılar mı? Açmışlar kapıyı ama. Anahtarı da ben buldum ama. <laughs> Anahtarı bulan benim ya. Hadi gelin millet, anahtarı bulduk. Gidelim. Ben çoktan gidiyorum vallahi, onu bitireceğim. Ben onu da bitirmeye gidiyorum. Gene geldi bu yazık ya. Ay bundan da sıkıldım Rus'tan ama. Oo, o kadar bir şey oldu. İlk de bu odaya geldim lan. Onlar öldüler mi? Yine üç kişi var. Arkada kaldı onlar. Onlar da mı kaldı? Havalı oyundalar baksana. Aa bak. Kapı kapağına göre spamlayacak galiba. Aa dur, ben de spamlamak istemiyorum. Aa. Bu da gitti. Aa. Bir, bir ikimiz kaldık. Yani ikimiz kaldık vallahi. Aa. Sen ne yapacağım vallahi gözü vallahi. Ne gözü acaba? Ay ya bu kapının vallahi burada olmasa daha iyiydi kapı ya. Ah canım azaldı vallahi. Aa. Ay senin gibi E S vallahi E S olsaydık. O E S'ten nefret ediyorum. E S anında bir gözü mahvediyor ya.
Bu hala aynı. Arkadaşlar video bu kadar arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Video beğenirseniz sevinirim. Arkadaşlar bunun arkadaşlar niye böyle çıkıyor arkadaşlar? Ne yapmam lazım arkadaşlar? Bunu yorum kısmına arkadaşlar belirtebilirsiniz. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone unutmayın arkadaşlar. Yeni videolara gelsin istiyorsanız abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.